on sekiz on dokuz Haziran'da üç oturumda gerçekleştirilen iki bin yirmi iki Yükseköğretim Kurumları Sınavı'nın sonuçları açıklandı. Sonuçlar ilan edilen takvimden iki gün önce bugün sabah saatlerinde adayların erişimine sunuldu. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün, ortaya çıkan sonuçlarla ilgili yaptığı değerlendirmede, üç oturumda uygulanan testlerdeki toplam altı yüz seksen sorudan iptal edilen sorunun bulunmadığını söyledi. Aygün konuyla ilgili açıklamasında iki bin yirmi iki T Y T'de doğru cevap sayısı ortalamaları Türkçe kırk soru testinde on yedi virgül yedi, sosyal bilimler yirmi soru testinde yedi virgül dokuz, temel matematik kırk soru testinde altı virgül dokuz ve fen bilimleri yirmi soru testinde üç virgül ikidir. A Y T matematik kırk soru testinin ortalaması yedi virgül iki, A Y T fen bilimleri testinin ortalamaları fizik on dört soru alt testinde iki, kimya on üç soru alt testinde bir buçuk ve biyoloji on üç soru alt testinde iki olmuştur dedi. Ö S Y M Başkanı ayrıca A Y T Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler bir testinin ortalamaları Türk Dili ve Edebiyatı yirmi dört soru alt testinde altı virgül altı, tarih bir on soru alt testinde iki virgül altı, coğrafya bir altı soru alt testinde iki virgül dokuz, A Y T Sosyal Bilimler iki testinin ortalamaları tarih iki on bir soru alt testinde bir virgül dokuz, coğrafya iki on bir soru alt testinde üç virgül altı, felsefe grubu on iki soru alt testinde iki virgül bir, din kültürü ve ahlak bilgisi ek felsefe grubu altı soru alt testinde bir virgül dört olmuştur. Y D T'nin ortalamaları ise Almanca testinde otuz altı virgül bir, Arapça testinde otuz beş buçuk, Fransızca testinde otuz sekiz virgül yedi, İngilizce testinde otuz dokuz virgül bir, Rusça testinde kırk bir virgül dört olmuştur bilgisine yer verdi. Öte yandan iki bin yirmi iki Y K S'nin en yüksek katılımlı sınav olduğunu belirten Aygün, temel yeterlilik testine başvuran üç milyon iki yüz otuz dört bin üç yüz on sekiz adaydan üç milyon sekiz bin iki yüz seksen yedi aday sınava katıldı, iki yüz yirmi altı bin otuz bir aday sınava girmedi. Alan yeterlilik testine başvuran iki milyon elli altı bin dört yüz altmış altı adaydan bir milyon sekiz yüz elli iki bin altı yüz yetmiş sekiz aday sınava katıldı, iki yüz üç bin yedi yüz seksen sekiz aday sınava girmedi. Yabancı dil testine başvuran yüz altmış sekiz bin dört yüz on sekiz adaydan da yüz otuz iki bin dört yüz seksen beş aday sınava katıldı, otuz beş bin dokuz yüz otuz üç aday sınava girmedi diye konuştu. Aygün, iki bin yirmi iki Y K S'de T Y T birincisinin Kocaeli, A Y T sayısal birincisinin Kayseri, eşit ağırlık birincisinin İzmir, sözel birincisinin Kayseri ve Y D T Almanca, Arapça, Fransızca, Rusya birincilerinin İstanbul, Y D T İngilizce birincisinin ise Kocaeli ilinden olduğunu hatırlatarak, Kocaeli'den T Y T birincisi olan aday aynı zamanda Y D T İngilizce birincisi oldu dedi.